Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Bakın bugün ne yapacağız? Arkadaşlar bakın bugün e, biliyorsanız fare imlecinizi nasıl benim gibi mac O S yapıyorsunuz onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle açıklama kısmında böyle bir yer var bu video. İstiyorsunuz, istiyorsanız siz yorumlara yazıp siz kopyalayıp e, sonra e, yapabilirsiniz. Bu kısımdan download diyoruz. Continue diyorum ben. Download diyoruz ilk önce. Bakın gördüğünüz üzere gökkuşağı falan çıkıyor. İlk önce aç'a tıklıyoruz. Sonra da sağ tıklayıp aç diyoruz. Tabii ki e, evet diyorum ben buradan. Sonra ise en son yes diyorum. Next diyorum. Sonra da burayı bekliyoruz. Finish diyoruz. Ve tabii fare imleciniz buradan çıkıyor. Siz yapın. Ben zaten yaptım. Şimdi ise artık keyfini çıkarın gördüğünüz üzere. İsterseniz Roblox Studio'da biraz deneme yapabiliriz bununla. Fare imlecimiz nasıl olacak? İyi mi olacak? Kötü mü olacak? Güzel mi olacak? Bir bakalım. Böyle yarım kalan oyunlarım olursa deneyeyim. Anam. Mister Bean izliyorum da. Oradan ses çıkarttım. Şimdi tıkladım. Tabii ki bir oyunu seçeyim. Ee, Jumper oyununu düzenleyelim. Tabii ki Jumper uygulaması çok fena. Her yerde böyle bir şeyler var. Ama yine de böyle bir yerde var. Tabii imlecimiz değişiyor tabii. Gördüğünüz üzere. İmlecimiz değişecek. Ama biraz da hoş gözükmesi için bu. Ya da Apple'ınızın olduğunu hayal edin. İşte öyle.
Şimdi, şimdi Apple'da da böyle aslında fare imlecinizi Apple'da da Windows'ta yapabilirsiniz. O videoyu çekerim. Belki babam izin verirse. Tamam mı? Eğer babam izin verirse çekeceğim yani. Sizleri mutlu etmek istiyorum yani. Arkadaşlar sizleri çok mutlu etmek istiyorum. Sizin sevinsin diye, eğlenin diye videoları çekiyorum. Bir de ben video çekmeden duramıyorum. Aa, evet. Tabii fare imlecimiz tekrardan Windows oluyor böyle yapınca. Ama olsun. Şimdi. Siren. Aa, siren. Şimdi biraz siren ayarları yapalım. Siren. Siren. Şimdi siren. Müzik. Play Shop. Var. <laughs> Varmış. Tabii böylelikle denemiş olduk. Şimdi ise Zoom'a geçelim. Arkadaşlar tabii ki de Zoom'a geldim. Home'ye gelip bir canlı ders yapalım. Gördüğünüz üzere gökkuşağı oldu. Gökkuşağı. Çok güzel değil mi? Siz de indirip böyle yapabilirsiniz benim gibi. Ali abi sen de bilgisayar kullanıyorsan bunu yapabilirsin. Tabii ki. Yorumumda size yazarım. Bir Yoksa e, başka videolarıma yazarım. Şimdi join ağı da diyeceğim. Kapat. Şimdi end. Leva. Aslında bunun yanında da e, böyle şey. Bakın gördünüz mü? Yanında çıkıyor yuvarlak. Tabii ki de sonra ise fare ayarlarına geliyorsunuz. Fare ayarlarında dur. Yanlış oldu. Ek fare seçeneklerinden tabii ki görüyorsunuz mac O S X diyoruz ve tamam, hoşça kalın ve bay bay.
Ben bilgisayarımı kapatırım. Sen abini boş ver sen. Oğlum abin gelince de seni.